Indie oyunlarda yaşadığı deneyimleri anlatan bir kişi olarak eğer haftalık indie oyun bültenleri yayınlamazsak bir ayıp etmiş oluruz diyerek bu seriye başlıyorum. Bugün size iki bin yirmi beşte çıkış yapacak olan dört tane indie oyun seçtim. Bu bir deneme videosu arkadaşlar. Eğer bu tarz yeni gelecek indie oyunları gördüğünüz bir video serisi istiyorsanız abone olup yorumlarda bunu belirtirseniz çok sevinirim. Ben de bu videoların sıklığını ona göre ayarlarım. Bugün listenin ilk oyunu için son zamanlarda sanat tasarımıyla çokça konuşulan Mouse P I for Hire'ı seçtim. Mouse P I bin dokuz yüz otuzların çizgi film estetiğine sırtını yaslayan iki bin yirmi beşte çıkışını yapacak olan bir F P S oyunu. Son zamanlarda paylaşılan videolarına bakarsak oyuna ufaktan parkur ve çevreyle etkileşimi eklemeyi başarmışlar. Fakat bu oyunla ilgili en çok aklıma takılan şey, evet bir silah çeşitliliği görüyoruz ama bu kadar çizgi film bir oyunda vuruş hissini nasıl verecekler? İşte benim kafamdaki en büyük soru işaretlerinden biri bu. Yine de sanat tasarımından dolayı kesinlikle şans vermek istediğim oyunlardan biri diyerek bir sonraki oyunumuza geçiyorum. Listemizin ikinci oyunu Türkiye'den çıkacak taş gibi bir aksiyon oyunu olan Rogue Loops. Roguelite dersine çok iyi çalışmış olan Fubu Games her döngüde zorluğu kendimizin belirleyebileceği bir oyun yapısı oturtmuşlar. Mesela benim seçtiğim güçlendirmelerden biri karakterime hareket hızı veriyordu fakat eğer düşmanlardan hasar yersem düşmanlar paramı çalabiliyordu. Yarattıkları bu artı eksi şeklindeki mekanikle beraber her tur gerçekten eşsiz hissettiriyor ve bu oldukça önemli bana kalırsa. Bu kadar çeşitliliğe ek olarak oyunun merkezinde bir aile konsepti olduğu için seçtiğimiz aile üyesi de farklı silahla geliyor. Bu da çeşitliliğe gerçekten çeşitlilik katan bir detay olmuş. Eğer şu aralar bir roguelite yapımı denemek istiyorsanız Rogue Loops'un demosu da taze çıktı, hemen gidip deneyebilirsiniz. Listenin sıradaki oyununu biraz anime severler için aldım. Nunholy vampirlerle dolu dünyada bir grup rahibenin insanlığı korumasını anlatıyor. Bu oyunda birbirinden farklı özelliklere sahip rahibelerden bir tanesini seçiyoruz. Ardından vampirleri öldürüp daha da güçlendiğimiz bir oyun döngüsü var. Rahibe olarak oynarken karşınıza vampir bosslar da çıkabiliyormuş. Steam sayfasından öğrendiğimiz bilgilere göre bu hikayede rahibelerin tarafını değil vampirlerin tarafını da seçebileceğiz. Yani vampir olup rahibeleri avlayabileceğiz. Oyun hakkında çok fazla bilgi yok ne yazık ki. Daha fazla yeni şeyler geldikçe ben paylaşmaya devam ederim. Hadi sıradakine geçelim. Listemizin son oyunu ise uzun zamandır gördüğüm en iyi pixel artlardan birine sahip olan Rubinite var. Ruby isimli ana karakterimizin intikam hikayesine tanık olduğumuz bu karanlık atmosferli oyunda en çok öne çıkan özellik boss savaşları gibi duruyor. Karakterimiz şirin bir kırmızı başlıklı kıza benzese de Ruby öldürdüğü rakiplerin kanlarıyla güçlenecek olan bir upgrade sistemiyle beraber gelecek. Karşılaştığımız bossların zayıf noktalarını bulma üzerine olan özel bir mekanikle çıkış yapacak olan Rubinite'ı Steam'de istek listenize eklemeyi unutmayın. Video süresi beklediğimden daha kısa olsa da ben bu videoyu yaparken çok eğlendim. Sizin bu dört oyun arasında favoriniz hangisi benimle paylaşmayı unutmayın. Onun dışında eğer bu serinin devamını ve sıklığını arttırmamı isterseniz yorumlarda belirtip bu tarz videoları kaçırmamak için abone olursanız sevinirim. Bay bay.